Merhaba arkadaşlar, bu konu anlatım videomuzun konusu olayların olasılığına ilişkin tümevarımsal akıl yürütme olacak. Aslında arkadaşlar olasılık kavramının teorik ve deneysel olasılık kavramlarını arkadaşlar daha detaylı girişeceğiz. Şimdi 7. ünite veriden olasılığı işliyoruz. Birinci konuyu işlemiştik. Şimdi ikinci konudayız arkadaşlar. Ben buraya oynatma listesi linki koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listesinde konu anlatımlarının hepsini sırasıyla bulabilirsiniz. Matematik, fizik ayrı ayrı. Ayrıca bunların da arkadaşlar ayrı oynatma listeleri kanalımdadır. Notları okumanı tavsiye ediyorum. Seneye de inşallah 10, 11, 12, 13'lerle, 13 yok tabii ki 12'lerle yeni müfredatla devam edeceğiz. Ayrıca şunları da bir durdur bak. Bunlar da işine yarayacak bazı oynatma listeleri kanalımda. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size konuyu anlatırken yardımcı olmaya çalışacağım. Neden teşekkür ettik? Çünkü MEB'in, Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatını arkadaşlar takip ediyoruz. MEB kaynaklarından ayrılmayın derim ben size ki ben de MEB kaynaklarını inceliyorum. Ve ortak sınavlarda da MEB kaynaklarını takip edenlerin daha başarılı olduğu tespit edilmiş durumda. Evet arkadaşlar, şimdi bu nedir bu? Şimdi biz bu anahtar kavramları da konuşmuştuk bir kısmını. Bir kısmını da şimdi burada konuşacağız. Arkadaşlar biz ortaokulda ne öğrendik? Bak bir tane torba verildi. 2 tane kırmızı, 3 tane beyaz, 4 tane de mavi top vardı. Ve olasılığı nasıl öğrendik arkadaşlar? Olasılık istenen durum bölü tüm durumlar diye öğrendik değil mi? Örneğin buradan mavi çekme olasılığımız tüm durumlar, torbada 9 tane top var. İstenen durumda mavi istedik madem 4. 4 bölü 9 dedik. İşte arkadaşlar bu bizim teorik hesaplamamız. Bak şimdi burada geldiğimizde de ne diyoruz? Olayların teorik olasılık değerini hesaplarken olası tüm çıktılar. İşte bu videoda arkadaşlar inceleyeceğimiz kısım olası tüm çıktılar. Tüm durumlar olacak. Olası tüm çıktılar olacak. Görselleştirilir. Acaba bu görselleştirme için neler yapılır? Görselleştirilen olası tüm çıktılar içinden, bunların içinden istenen çıktılar belirlenir. Aynı zamanda bu istenen çıktıları da belirlemeye çalışacağız. İstenen çıktıların sayısının olası tüm çıktıların sayısına oranı incelenen olayın teorik olasılık değerini verir. Ve ne dedik arkadaşlar? Olayın teorik olasılık değeri. Bakın tam ortaokulda öğrendiğimiz gibi olaya ait çıktılar. Arkadaşlar bu ne işte? Olayın çıktıları. Olay çıktıları Olası tüm çıktılar ne? Bu da örnek uzay arkadaşlar. Örnek uzay çıktıları. Bu tabirleri de konuşmuştuk değil mi? Bunu kabaca da nasıl söylüyoruz? Mesela bizim istediğimiz olayın adı A olayı olsun. A olayının eleman sayısı bölü evrensel kümenin, yani örnek uzayın eleman sayısı. Böyle de söyleyebiliriz. Böylelikle kavramları da tekrar yerine oturtmuş oluyoruz. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi öğretmenim bu görselleştirme denen şey nedir? Arkadaşlar normalde bak ben sana şunu söyleyeyim. İlerleyen safhalarda, aşamalarda böyle çok büyük sayıların döndüğü yerlerde her zaman böyle görselleştirme yapmayacağız. Ama biz burada görselleştirmeyi öğrenirken arka planda neler işliyor, ne oluyor onu öğreniyoruz. Tamam mı? Ben sana onlara da değineceğim. Arkadaşlar görselleştirmelerin amacı öncelikle şu olası tüm çıktıları görmek. Aynı zamanda bu çıktılar içerisinde de bizden istenen olaya ait çıktıları sayabilmek. Bunun için de arkadaşlar 3 tane <clears throat> metodumuz var görselleştirmek için. Bir tablomuz var. Ağaç şeması var ki ben çok severim. Benim kafam hep böyle çalışır. Bir tane de sistematik liste, kiminiz de buna çalışır. Şimdi arkadaşlar bu üçünü de değerlendireceğiz. Üçünün birbirine üstünlükleri ve dezavantajları var. Bunları da birazcık konuşacağız. Arkadaşlar tablo ne zaman kullanılır? Şöyle bir tablo yapmayı. Olayların çıktı sayılarının az olması nedeniyle tablo yapılması kolaylık sağlayabilir. Sen bak sen diğerlerini de seçelim. Nedir bu? Örnek verelim mesela. Havaya atılan hilesiz iki sayı kübünün. Bak iki sayı kübü atıyorum arkadaşlar. Üzerine gelen sayılar olsun. Tamam mı? Güzel. Bunları gördük. Mesela buradan bir olay da çıkartacağız mesela. Onu konuşalım. Arkadaşlar bak birinci kübümüz 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. İkinci kübümüz de 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. Şimdi oradan hep birinin sesini. Öğretmenim birinci küp için 6 olası durum var. İkinci küp için de 6 olası. 6 kere 6 36 evrensel kümenin örnek uzayın çıktı sayısıdır. Evet haklısın. Bak biz bunu ileride böyle hızlıca yapacağız. Ama şimdi görselleştirmede ne yapıyoruz? Bakın 1 1 gelebilir. 1 2 gelebilir. 1 3, 1 4, 1 5, 1 6. Şunları doldurursak arkadaşlar. Çünkü buradan şey de yapacağız değil mi? Bak 3 1, 3 2, 3 3, 3 4, 3 5, 4 1, 4 2, 4 3, 4 4, 4 5, 4 6, 5 1, 5 2, 5 3, 5 4, 5 5, 5 6. Böyle kıyaslıyoruz arkadaşlar. 6 1, 6 2, 6 3, 6 4, 6 5. Şimdi bunu niye yaptım? Arkadaşlar şimdi bir de olay belirleyelim. Bak bu bizim deneyimiz. Deneyimiz sonucunda ne oldu arkadaşlar? 36 çıktı elde ettik. 36 adet çıktımız var. Peki bize ne istensin diye soru. Arkadaşlar üst yüze gelen sayıların toplamının 5 olma olayı. Tamam, bunu belirleyelim. Bak şimdi bunu yaptık ya. Gel burada toplamları 5 olan. Bak 1 artı 4, 2 artı 3 değil mi? 3 artı 2. Ondan sonra 4 artı 1. Öyle değil mi? Harika. Başka 5'ten şey olmaz. Ha 4 1 olabilirdi değil mi öğretmenim? 1'e 4 tamam onlar işte bak. 4'e 1, 1'e 4, 2'ye 3, 3'e 2. Başka şansın var mı? Yok. Bak işte arkadaşım bana dedi ki olayının olasılığı mesela. Bunu hesapla dediğimde ne yapacağım? Hop. Bu olaya da ne diyelim mesela? A olayı diyelim. SA bölü S evrensel diyeceğim değil mi? Eleman sayı. A'nın eleman sayısı kaç? 1, 2, 3, 4. Tüm durumlarda 36. 34 bölü 36'dan sadeleştiren 1 bölü 9 diyeceğim. Bir başka deyişle PA. A olayının, şu bahsettiğim A olayının olma olasılığı arkadaşlar 1 bölü 9'muş. Burada bölersem ne olur? 0,11 olur yaklaşık. Anlaştık değil mi? Ha. İşte bunu görselleştirerek arkadaşlar kolaylıkla görebilirim. Ama işte ileride ne yapacağız? Diyeceğiz ki ya diyeceğiz bunun 36 durumu var diyeceğiz kısaca. Daha sonra diyeceğim ki toplamların 5 olması için ne gelebilir? 1'e 4 gelebilir. 2'ye 3, 3'e 2, 4'e 1. Bak buradan kestirmeden de 4 bölü 36'yı ileride söylüyorum. Ama neden olduğunu gör. Anlaştık? Güzel. Peki ağaç şeması denen hikayenin tabloyu anladık değil mi arkadaşlar? Bak ne kadar güzel. Hepsi böyle şıkır şıkır karşımıza çıkıyor ki. Mesela kitabımızda da örnek sorular oluyor biliyorsunuz mesela. Bakın şöyle şöyle çok güzel örnek sorular olmuş. Bunları da bir sonraki şeyde konuşacağız mesela videomuzda. Tablolar işe yarıyor. Peki ağaç şeması. Arkadaşlar ele alınan deney bağlamında deney yapan 3 olay veya fazla olduğunda her olay için her dalın çizilebileceği ağaç şeması kolaylık sağlayabilir. Nasıl yani öğretmenim, neyi kastettin? Mesela arkadaşlar 3 madeni paranın havaya atılması deneyine bir bakalım. Şimdi 3 madeni para dedi bak. Birinci atış ya da birinci şeyimiz arkadaşlar. Birincide ne gelebilir? Yazı tura gelebilir. Doğru. Şimdi yazı gelmesi durumunda ikinci atışım yazı tura gelebilir. Görüyor musun? Güzel. Şimdi yazı yazı geldi ya. Yazı yazıdan sonra bir yazı bir tura da gelebilir.
Bak yazı turadan sonra yazı tura gelebilir. Yazı kısmını bitirdim bak. Yazı, yazı, tura, yazı yazıdan sonra yazı gelebilir, tura gelebilir. Yazı turadan sonra yazı tura gelebilir. Şimdi tura yaptığımda yazı ya da tura gelebilir. Tura yazıdan sonra arkadaşlar yazı tura gelebilir. Tura turadan sonra da yazı tura gelebilir. Bak bunları da basitleştirirsek yazarsak bak şu kısım hop şu kol yazı yazı yazı. Şimdi bak hop şuraya bak yazı yazı tura. Şimdi buraya bak yazı tura yazı yazı tura yazı. Şuraya bak yazı tura tura tıp tıp. Bak tura yazı yazı tura yazı yazı tura yazı tura tura yazı tura hop tura tura yazı tura tura yazı tura tura tura. Buyur. Bak sevgili arkadaşım burada da ne kadar güzel şeyi görmüş oluyorum değil mi? Bak hop bütün örnek uzayımın çıktıları beliriverdi arkadaşlar. Mesela burada da şey diyelim mesela. İkisinin tura gelme olayının olasılığına bakalım. Buna da B olayı diyeyim. Az önce A dedik ya. Arkadaşlar ne yapacağım? SB bölü SE. Bak bir kere bütün olası durumların 8 olduğunu gördüm. Şimdi iki tane B arıyorum. İki tane B derken iki tane tura. Bak iki tane tura olanlar. Bir tane burada var tura tura yazı. Tura yazı tura var. Değil mi? Güzel. Tura tura yazı var. Geçmiş olsun. 3 tane. Bak yine kolaylıkla bunları belirleyebildik arkadaşlar. Harikulade. Anlaştık mı? Nefissimo. 12,5'la da çarparsak bunu 36, 37,5. Yani %37,5 gibi bir şey çıkıyor. Onu da 0,38 yaklaşık da şöyle de gösterebiliriz. Anlaştık değil mi? Benim kafam daha çok buna çalışıyor yani söyleyeyim yani. Mesela senin tabloya çalışabilir. Öyle görüyorsun. Bir de sevgili arkadaşlar sistematik liste var. Bak sistematik listede de şöyle oluyor. Ele alınan deney bağlamında çıktı sayısı fazla olduğu ve genelde çıktıların tekrar ettiği durumlarda sistematik liste kolaylık sağlayabilir. Örnek verelim arkadaşlar. İki tane torbamız varmış. İki özdeş torbaların birinde iki sarı, bir mavi, Bir yeşil varmış. İkincisinde de arkadaşlar 2 gri, bir siyah ve de bir turuncu varmış. Tamam mıyız öğretmenim? Tamam. Şimdi aynı anda ikisinden de bir top çekiliyor. Arkadaşlar bak şimdi bir top çektiğimde buradan ne gelebilir? Sarı gelebilir. Daha sonra bak bu sarının gelmesinde gri gelebilir. Sonra sarı çektiğimde tekrar gri gelebilir. Değil mi? İki tane çünkü. Sonra sarı çektiğimde sarı siyah gelebilir. Bunu siyah yapalım. Sonra sarı turuncu gelebilir gibi. Bak böyle listelediğimizde görüyor musun bak? Sarı gri sarı gri. Bu sarıyı çektikten sonra şu gri şu gri gelebilir. Daha sonra sarıyı çektikten sonra siyah turuncu gelebilir. Sonra bu yine ikinci sarıyı çektiğimde sarı gri sarı gri sarı siyah sarı turuncu olabilir. Daha sonra maviyi seçtiğimde arkadaşlar bak mavi gri mavi gri mavi siyah mavi turuncu olabilir. Ya da yeşil gri yeşil gri yeşil siyah yeşil mavi turuncu olabilir. Bak bunu da çok güzel görselleştirebildik. Burada da bir C olayı tanımlayalım arkadaşlar. Bir mavi, mavi ve gri gelme olayı diyelim. Bunun olasılığına bakalım. Arkadaşlar bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 olası durum var. Bu kimdir arkadaşlar? Evrensel kümemizin yani örnek uzayımızın eleman sayısı. Peki C olayının eleman sayısı nedir sevgili arkadaşlar? Bak mavi gri dedik. Hop görselleştirdiğimizde ne kadar kolaylaştın görüyor musun? Bak mavi grileri saydın. 2 tane 2 bölü 16 buyur sana 1 bölü 8 oldu. 0 tam %12 yani yaklaşık yani %12 de diyebilirsin yani. %12,5. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Yani bu konunun sevgili arkadaşlar bana anlatmak istediği olay budur. Burada şimdi biz birinci kısımda ne yaptık arkadaşlar? Gözleme dayalı. Yani deneyler sonucunda karşımıza ne çıkıyor? Burada biraz da tümevarımsal bir akıl yürütmeyle arkadaşlar teorik deney yapmadan olası durumları görselleştirdik. Bir nevi akıl deneyleri yaptık, değil mi? Deneyi tekrarlamadan akıl deneyleri yaptık. Bunun nazarında arkadaşlar, bunun ışığında da olasılıklara bir bakış açısı sağlamaya çalıştık. Şimdi madem bunları öğrendik arkadaşlar, bir sonraki aşamada ne yapacağız? Ayrık olmayan olaylar ve ayrık olayları birbirinden ayırmaya çalışacağız. Bunları hesaplayacağız. Bu olayların olasılıklarını konuşacağız. Tamam. Güzel. Peki nerede konuşacağız? İşte buraya oynatma listesinin linkini koydum. Konu anlatımları videonun altındaysan bir sonraki videoyu tıkladığında aha da bu konuya geçiş yapacaksın sevgili arkadaşım. Şu notları oku, faydanadır. Ayrıca sevgili arkadaşlarım şu göstereceklerimi de şöyle bir dondur bak. Buradaki oynatma listeleri de senin çok işine yarayacaktır.
Hepsi de birbirinden merdane alın teri kokmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.